Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin dijital kültür sanat gazetesindeyiz.
Sinemadan edebiyata, sergilerden plastik sanata kadar her türlü sanat haberinin olduğu bize ilham veren o yerdeyiz.
Gizemli konuşuyorsun Esma.
Çünkü Litros Sanat Gazetesi'ndeyiz.
Arkadaşlar, biz programımızın adını seçmekte biraz zorlanmıştık. Ve Litro Sanat'taki abilerimiz ve ablalarımızdan ilham alarak
Adımızı Acar Muhabirler koyduk.
şimdi bize ilham verenlerle tanışma vakti geldi.
Hadi gidelim Duru, hadi gidelim. Bak burada da adları var.
Evet.
Bir dakika dur dur dur. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım Litro Sanat'ın yazı işlerinde kimler varmış.
İlk isim haber müdürü Emre Yapraklı.
Hadi gidip Emre abiyle tanışalım. Hazır mısın Duru?
Hazırım.
Hadi gidelim. Ha, Emre abi, Emre abi.
Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın Emre abi?
İyiyim ben de. Şöyle koy mikrofonunu. Benimle röportaja geldiniz herhalde.
Evet, röportaja geldik seninle. Şimdi ben hemen ilk sorumu söyleyeyim, çok meraklıyım biliyorsun. Litro Sanat'ı kurma fikri nereden geldi?
Nereden ortaya çıktı Litros Sanat'ı kurma fikri?
Hı hı.
Şöyle, e, ya böyle kötü zamanlardan geçtik. Covid on dokuz diye bir pandemi vardı, salgın vardı. Siz de okula gidemediniz bir dönem, evde evden E B A yön-, E B A'dan çalışmak zorunda kaldınız değil mi? Hatırlıyor musunuz o zamanları?
Evet, hazırlıyoruz.
İki sene önce. İşte o iki sene önce biz çıkarmak istediğimiz gazeteyi daha fazla insana ulaşmak için Türkiye'nin Dijital Kültür Sanat Gazetesi sloganıyla çıkarmak istedik. Ve Litros Sanat Gazetesi'ni çıkaralım dedik. O zaman ortaya çıktı ve, e, ben de gazeteciyim ve ekibimizle birlikte toplandık. Böyle bir, e, gazete çıkartalım, iki haftada bir çıkartalım dedik. O zaman ortaya çıktı Litros Sanat'ı e, çıkartmak. Ama niye bir kültür sanat gazetesi çıkartıyoruz? Bu fikir ortaya nereden çıktı derseniz de kısaca şöyle söyleyeyim. Türkiye'de bir kültür sanat gazetesi yok. Bu Türkiye'nin tek kültür sanat gazetesi. Türkiye'de kültür sanat gazetesi ekleri var arkadaşlar. Ve, e, düne kadar ve hala bazı gazetelerde ilk atılan ve hor görülen sayfalar kültür sanat sayfalarıydı. Biz de o kültür sanat sayfaları atılırken ve önemsenmezken bir kültür sanat gazetesi çıkartalım ve kültür sanat gazeteciliğine ve kültür sanatın birçok dalına sahip çıkalım istedik.
Ben de bir soru sorabilir miyim?
Tatmin etti mi sorum sizi? Cevabım.
Evet, çok tatmin.
Teşekkür ederim.
Gazetede bir haber yazmak zor mu?
Gazetede bir haber yazmak zor mu?
Evet.
Şimdi gazetede ya da dergide ya da herhangi bir yayın kuruluşunda bir haber yazmak için ilk önce o haberi yazmanın eğitimini almak lazım. Aynı zamanda e, bunun okulunu okumuyorsanız bile kurallarını bilmek lazım. Basın ahlak etik kuralları dediğimiz kurallar var arkadaşlar. Bunlar e, bir haberi yazarken süzgeçten geçirmemiz gereken kurallar. Bu kurallara göre ve beş N bir K dediğimizde bir matematik var haber yazarken. Bu kurallara göre yazılan haberler. Ama Litros Sanat'ta biz genelde rutin değil, özel habercilik yapıyoruz. Özel habercilik nedir? E, dosya haberler ve röportajlar yoluyla e, herkesin her yerde bulamayacağı haberleri ve konuları e, okuyucunun karşısına çıkartmaya çalışıyoruz.
Bir sorum daha var.
Ay heyecanlandım birden öyle çıkış yaptım be, buyur.
<laughs> Litros adı nereden geliyor? Çok tuhaf bir isim.
Tuhaf mı?
Tuhaf Litros.
Sen nerede oturuyorsun?
Esenler.
Esenler'de. Hmm. O zaman senin bunu bilmen lazım. Sen nerede oturuyorsun?
Ee,
Ben de Esenler'de.
Sen de Esenler'de, senin de bilmen lazım Duru.
ama bilmiyorum.
Litros, Litros, Esenler, Esenler önceden Osmanlı döneminde yani e, Litros adında bir Rum köyü varmış. Yani yüzyıllar önce, belki iki yüz yıl önce, yüz elli yıl önce e, burası Litros diye anılıyormuş. Yani Litros Esenler'in aslında eski ismi. Tarihsel bir şekilde bakarsak kültürel anlamda biriktirdiğimiz bizim değerimiz Litros ismi. Yani Esenlerlilerin, Esenler halkının bir birikimi olarak görebiliriz biz Litros ismini ve Litros ismine en fazla Esenler halkının sahip çıkması lazım.
Peki ekibiniz kaç kişi?
Ya şöyle, ekibimiz çok fazla kişi. Nasıl? İlk önce bence Litros sanatı okumak isteyen kişiler şöyle sayfaları çevirelim ve künye kısmına geçelim. Dilerseniz abileriniz künye kısmımızı çeksinler. Künye kısmını bulabilirsem. Ha. Gazetemizin onuncu sayfasında künye kısmımız var. Burada belediye başkanımız Mehmet Tevfik Göksu gazetemizin imtiyaz sahibi. Başkan yardımcımız Hasan Taşçı, genel koordinatörümüz, genel yayın yönetmenimiz, Kültür İşleri Müdürümüz olan Hüseyin Cerrahoğlu ve bendeniz Haber Müdürü Muhammed Emre Yapraklı, Yazı İşleri Müdürümüz Eyüp Ezber, Editör Rabia Bulut, yayın danışmanlarımız Abdülbaki Kömür, Özcan Ünlü ve Suat Köçer. Siz de birazdan Özcan abiyle görüşeceksiniz değil mi?
Evet, görüşeceğiz.
Evet.
Evet, heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyız.
Evet, çok heyecanlıyız.
O çok tecrübeli bir gazeteci, ondan faydalanın mutlaka.
E, bunlar künye kısmında, yani gazetenin ana omurgasını oluşturan yazı işleri ekibi dediğimiz bir gazeteyi çıkartırken gazetenin felsefesini, ruhunu ortaya koyan ekiptir bu. Onun dışında bu gazetede röportaj yapan, yazı yazan çok sayıda isim var. Mesela Litros Sanat Gazetesi'nin elli yedinci sayısında Ali Demirtaş'ın röportajı var. Ali Demirtaş Akşam Gazetesi'nde yazıyor. Şeyma Subaşı bir edebiyatçı. Ee, aynı zamanda burada bizim staj yapan ablalarınız, abileriniz var. Onların da yazıları var. Bunlardan birisi Rukiye Kürek. Köşe yazarlarımız var. Sadık Yalsız Uçanlar, Mehtap Altan, Hakan Güneri, Naime Erkovan, Sedat Anar, Yağız Gönüler, Yıldız Ramazanoğlu, Güven Adıgüzel, Gülhan Tuğba Çelik, e, Feyza Kartopu. Say say bitmiyor.
Herkes.
Belki ileride siz de yazarsınız.
Olur.
Olur mu?
Olur değil mi Yazayız.
Evet, başarıyoruz.
İnşallah.
İnşallah yazarız.
Çok kalabalık bir ekibiniz varmış Emre abi.
Evet evet, kalabalık ve donanımlı bir ekibimiz var. Ee, biraz önce saymıştık ve konuşmuştuk ya, siz de heyecanlanmıştınız. Özcan Ünlü de bizim ekibimizde edebiyatçı, yazar, şair. Hadi gelin isterseniz onunla da tanıştırayım sizi.
Hadi tamam, hadi gidelim.
Evet, çok heyecanlıyım.
Bunu unutmayayım ben. Çok heyecanlıyım ya.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ya kendisi Litros Sanat'ın yayın danışmanıymış, biliyor musun?
Bilmiyordum.
Yeni öğrendim. Her zaman bilgileri ben öğretiyorum.
Özcan abi kimleri getirdim bak yanına.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Acar muhabirler değil mi bunlar?
Evet.
Emre kardeşim, hoş geldiniz.
Evet evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haberci olmak hiç kolay bir şey değilmiş. Şimdi Litros Sanat'ın yayın direktörü Özcan Ünlü'nün yanındayız. Ondan öğrenecek çok şeyimiz var.
Merhaba Özcan abi, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Esma, Duru, Acar muhabirler.
Evet.
Bizi sıkıştırmaya mı geldiniz?
Soru sormaya geldim.
Peki, tamam.
Olabilir. Şimdi Özcan abi, siz uzun yıllardır gazetecilik yapıyorsunuz.
Buyurun. Evet.
Bu işte profesyonelleşmişsiniz. Şimdi bizim arkadaşlarımızdan gazeteci olmak isteyenler vardır, buna eminim. Başarılı bir gazeteci nasıl olunur siz çok iyi biliyorsunuzdur.
Evet, şimdi çok derin bir soru aslında, e, doktora yüksek lisans sorusu bu ama gazeteci olmak için önce çok iyi okumak lazım, çok iyi haber okumak lazım, çok iyi gözlem yapmak lazım, bir de çok iyi haber yazmak lazım. E, gazeteciliğin olmazsa olmaz temel e, ögeleri bunlar, elemanları bunlar. E, çok başarılı gazeteci olabilirsiniz mesela sorduğunuz sorulardan böyle anlaşılıyor.
Özcan abi, ben de bir soru soracağım.
Tabii.
Biz bir gazete çıkartmak istiyoruz. Sizce bunu başarabilir miyiz?
Başarabilirsiniz tabii. Biraz önce dedim ya. Yani çocuk gazetesi normal, elbette başarılı olursunuz.
Çocuk gazetesi mi çıkarmak istiyorsunuz?
Gazeteciliğin biliyorsunuz arkadaşlar, belki soracaksınız ama belli kuralları var, yazım kuralları.
E, bu yazım kurallarına uyduktan sonra çok rahat, basit, kolay gazete çıkarabilirsiniz. Ne yapmak istediğinizi bilirseniz, ne anlatmak istediğinizi bilirseniz, onu nasıl anlatacağınıza bağlı. Eğer bunu başarabilirseniz çok e, güzel, kaliteli, başarılı bir gazeteci olursunuz.
Peki Özcan abi konuşurken bir şeye değinmişti. Yazım kuralları. Bunlar nelerdir?
Evet. Bu e, okullarda öğretilen bir şey ama günlük e, kullanım dilimizde de aslında kullanmamız gereken bir kural var. Biz buna beş N bir K diyoruz. Yani beş N bir K. beş N sorusunu soruyoruz. İşte ne, ne zaman, nerede, e, niçin, nasıl sorusunu soruyoruz. Bütün habercilik dilinde de böyle, günlük konuşma dilinde de böyle. Yani cümleyi tam kurmadan e, derdimizi anlatamayız. Son sorumuz da kim? Yani haberin öznesi kim? Bu beş N bir K kuralına uygun olarak metninizi oluşturursanız, e, belki birazdan böyle bir çalışma da yapabiliriz, belli olmaz. E, haberinizi yazmış oluyorsunuz. Bu sadece gazete haberinde değil, gazete için ürettiğiniz, yazdığınız bütün metinlerde geçerli olan bir kural. Ama teknik olarak yapmanız gereken başka bir şey daha var. Şimdi Emre abinizin önünde bir cihaz var. Bu ne diye soracaksınız. E, ses kayıt cihazı.
Bakın.
İşte bu ses kayıt cihazında bu beş N bir K kuralına uygun olarak hazırladığınız soruları soruyorsunuz. Kaydınızı alıyorsunuz. Daha sonra deşifre diyoruz. Çözüyorsunuz onları. Biraz önce söylediğim beş N bir K kuralına göre oturup yazıyorsunuz. Biz buna gazetecilikte edit etme, editörlük diyoruz. Ee, ondan sonra baskıya hazır hale getiriyorsunuz. Ama iş kolaylaştı. Günümüzde gazetecilik ne oldu? Artık elimizde bu cihazlar var. Bu cihazlarla biz artık basit gazetecilik yapmaya başladık. E, nedir bu cihazlarla yaptığımız basit gazetecilik bilen var mı? Ne yapıyoruz?
Sosyal medya?
Evet, sosyal medya.
Bununla ilgili tam bir sorum var.
Evet, buyur.
Sosyal medyada gördüklerini, duyduklarını herkes sosyal medyaya aktarıyor.
Hı?
Bir gün gazetecilik, habercilik biter mi?
Bitmez. Şöyle gazetecilik, evet evet çok önemli bir soru.
Ne güzel bir soru sordun abi.
Zaten bizim mesleğin şu anda en can alıcı sorularından birisi bu. Klasik yöntemler hiç bitmez. Mesela klasik eser bitmez, roman bitmez, klasik müzik bitmez, klasik gazetecilik de bitmez. Yani bunlar dönüşebilir. Yani dijital medya işte belki ilgileniyorsunuz, arkadaşlarınız belki biliyorlar, tartışılıyor işte metaverse dedik, dediğimiz bir şey var, N F T dediğimiz bir şey var. Yani yeni medya dediğimiz bir şey var. Bu kendi kurallarına göre, teknik kurallarına göre dönüşebilir ama bitmez. Çünkü insanların merakı ölmediği sürece, öğrenme merakı ölmediği sürece gazetecilik de ölmez. Dolayısıyla merak edeceksiniz. Merak ettiğinizi biraz önce söylediğimiz gibi beş N bir K kuralına uygun olarak soracaksınız. Sorduğunuzu aktaracaksınız. Bence bana göre bir gazeteci olarak demiyorum bunu ama bir vatandaş olarak da söylüyorum. İnsanın merakı canlı e, ayakta durduğu sürece gazetecilik de bitmez.
Çok güzel anlattınız, ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Demek ki Duru'dan çok iyi bir gazeteci olurmuş. Çok meraklı çünkü.
Evet, evet. İkinizden de çok güzel gazeteci olur canım. Yani e, bu potansiyel var sizde. Doğru sorular sordunuz. Ben teşekkür ederim size.
Biz şimdi Özcan abinin anlattıklarından sonra haberci olmaya karar verdik Duru'yla. Emre abi, ileride burada staj yapabilir miyiz?
Yapabilirsiniz tabii. Ya staj yapabilir misiniz derken bakın Rabia ablamız geldi. Oh be.
Rabia abla.
Evet, evet.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Rabia abla.
Sen de hoş geldin.
Gazetemizin editörü Rabia, evet.
Editör?
Ee, Rabia otur sen, arkadaşlarımız istersen staj yapabilir miyiz diye soruyorlar. Onunla ilgili bilgiler ver.
Evet. Ben de şunu böyle uzatmış olayım.
Evet.
Hatta bütün e, gazetecilerin
Evet.
Gazeteciliğe dair her şeyi yok.
kalem de ben size uzatmış olayım.
Evet. Evet.
Hatta birkaç tane de kağıt vereyim Rabia kardeşime. Şimdi Acar muhabirlerimizle baş başasın.
Evet. Bütün enstrümanlar burada baş başa.
Evet.
So- soruları sorun editörümüze.
Evet.
Rabia abla, sen editörüm, editör demişti Emre
Evet.
Evet.
abi.
Hı.
Editör ne demektir? Arkadaşlarımız için açıklar mısın?
Editör ne demektir? Güzel soru. Editör bir kitap olsun, gazete olsun, o metnin yayınlanmaya gelene kadar süreçlerin hepsini kontrol eden kişidir. Mesela sen diyelim acar muhabirsin değil mi? Haber yapmak istiyorsun. Bu haberin böyle çok dikkat çekici olduğunu düşünüyorsun. Geliyorsun editörüne diyorsun ki ben bu haberi yapmak istiyorum. Editörün bazen diyor ki sana yok ya bunda o kadar haber yapılacak bir şey yok. Şurasından yapalım bunu. Ya da diyor ki çok iyi bir fikir. O haberi yapmaya başlıyorsun. Editör oradan giriyor mevzuya. Sonra sen onu metinleştiriyorsun, sorularını hazırlıyorsun. İşte nasıl sorular soracağını konuşuyorsun, araştırmalar yapıyorsun. Bunların hepsinin süreçlerini editörünle birlikte yürütüyorsun. Sonra diyelim geldi metin en son haline. Böyle içinize de sindi ya da şey yapmadı. Editör bunu yayına hazır hale getiriyor. İşte bazı eksik kalan kısımları belki tamamlıyor, revize istiyor. Sonra bu yayına giriyor. Bu şekilde editör aslında A'dan Z'ye bir haberin bütün süreçlerinde yanınızda olan kişi muhabirleri.
Rabia abla, ben bir haber yazmak istedim. Bir yerde yanlışlık yaptım. Mesela bir örnek vereyim. Şapkalı ağlarda çok yanlış yapıyorum. Düzeltmem gerekiyor mu?
Şimdi en güzel şey aslında muhabirin sıfıra yakın hatasız metin göndermesi en güzelidir aslında. Bu editörün işini çok kolaylaşır. Ama diyelim öyle bir hata var.
Editörler böyle muhabirler.
Evet, acar muhabirleri ayrı ayrı daha severiz. Öyle olduğu zaman tabii ki daha iyi. Ama diyelim oldu yanlışlık. Ne yapıyoruz biz onu? Metni okuyoruz. Bir metni genel olarak okuyoruz. Yani anlam bütünlüğü açısından, sorular açısından giriş, spot, başlık diye okuyoruz. Sonra da bu noktalar açısından okuyoruz. Mesela bir A'yı yapmayı yapmışsın metnin başında. Sonunda o A yok. Mesela bunu düzeltiyoruz. Ama o sırada işte tasih yapımında da bize yardımcı olan kişiler var. Tashiye de bakıyoruz. Redaksiyon da yapılıyor. Bunların sonucunda da onların hepsi düzenleniyor ve yayına.
Baskıya gitmeden önce bunların hepsi düzeltiliyor.
Evet, aynen öyle.
Baskıya gitmeden.
Yayına hazır hale getiriyor. E, şimdi şöyle de bir avantaj var. Bas, basılı matbu yayın için bu bir avantaj değil ama dijitalde revizelerimizin sonu yok. Yani sürekli yenileyebiliyoruz, kurtarabiliyoruz. Ama baskılı şeylerde revize Yapmazsan o hatalı bir şekilde çıkıyor. Bu da doğru bir şey olmuyor. Bütün haberin güzelliğini, iyiliğini yok edici bir şey oluyor. O yüzden de zamanla öğrenirsin. O sıkıntı değil. Haber yazmak istesen en son şeyimiz onlar.
Teşekkür ederim.
Çok güzel anlattın Rabia abla. Teşekkür ederiz. Arkadaşlarımız da anlamıştır umarım.
Teşekkür ederim.
Ben bir haber istiyorum demiştim ya çocuk gazetesi çıkartalım diye. Ben Özcan abiden, e, Rabia abladan ve Emre abiden aldığım bilgilerle hepsini harmanlayıp bir haber yazmak istiyorum. Ben de buna var mısın Duru?
Tabii ki de varım.
O zaman Emre abi sen de izin veriyorsan biz haberi yazıp buraya getirmek istiyoruz.
Olur, şöyle yapalım. Özcan abiniz size bir metin versin ee, ve bu metni size mail atalım. Yani bir olay versin. Bu anlat söylediği olayı siz bir haber haline getirin. Daha sonra Özcan abiniz doğru bir haberi kurmuşsun, kurmuş musunuz? Zamanı doğru mu? Mahreci doğru mu? Vurgusu doğru mu? Ee, sonra birlikte o haberi düzeltirsiniz, olur mu?
Tamam, o zaman...
Şimdi çok sevindiniz, farkındayım. Ama size hediye verelim, öyle yollayalım istiyoruz. Siz karnelerinizi aldınız değil mi? Almadınız mı? O
Bugün,
Siz
zaman alı...
bugün.
hediye edin o zaman.
Şöyle, <laughs> karneyi mi? <laughs> Şöyle e, arkadaşlar, e, arkadaşlarınız bu videoyu izlediğinde siz karneyi almış olacaksınız. Ve biz de sizin karne hediyelerinizi şimdiden verelim istedik. Böyle buyurun, Pinokyo kitabını size hediye edelim.
Evet. Başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Tüm arkadaşlarınıza da Pinokyo kitabı aracılığıyla diyoruz ki yalan söylemeyin.
Başarılar.
<laughs>
Ve kitabı okuduktan sonra da yazı yazmak isterseniz her zaman bize yollayabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Oo, editörden güvenceyi de aldınız. Süper.
Şimdi bir fotoğraf çekilelim mi? Anı olarak kalsın.
Gerçekten mi? Hadi bakalım.
Tabii ki nasıl isterseniz.
Tabii.
Hadi el sallayalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir videoda görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nerede? Nerede? Şurada bir yerde değil mi? Hadi bakalım.
Evet.